iki bin yirmi beş yılının yeni dizilerinden olan Eşref Rüya, farklı senaryosuyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Başrollerinde Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in yer aldığı dizi, dev kadrosuyla da çok konuşuluyor. Peki dizide rol alan başarılı oyuncuların aşk hayatlarında neler oluyor? Gerçek sevgilileri ve eşleri kim? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. İlk olarak Gürdal karakterine hayat veren Necip Memili ile başlayalım. Aslen Adanalı olan oyuncu, üniversitede tiyatro bölümünden mezun olmuştur. iki bin altı yılında oyunculuk hayatına adım atan Memili, Hanımın Çiftliği, Dila Hanım dizileriyle tanınırlık kazandı. kırk beş yaşındaki başarılı oyuncunun geniş kitlelerce ün kazanması ise Çukur dizisindeki Cumali rolüyle oldu. Ünlü oyuncunun aşk hayatına gelirsek, iki bin yirmi yılında sevgilisi Didem Dayıcıoğlu'yla nikah masasına oturdu. Çiftin bu evlilikten Asya isminde bir kızları vardır. Ahmet Rıfat Şungar. Dizide Faruk rolünü canlandıran oyuncu dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen üç Kartal doğumludur. Tiyatro sahnesinde kariyerine adım atan oyuncu, özellikle Nuri Bilge Ceylan'ın Üç Maymun filmiyle tanınırlık kazandı. Özel hayatını kameralardan uzak yaşamayı tercih eden başarılı oyuncu, uzun bir süredir ressam ve tasarımcı Esra Gülmen'le aşk yaşıyor. Dizinin ırmağı Ceren Benderlioğlu. iki bin dört yılından itibaren kameralar karşısına geçen oyuncu, Trakya Üniversitesi Radyo Televizyon bölümünden mezun olmuştur. Başarılı oyuncu rol aldığı Ekmek Teknesi, Kertenkele, Adanalı gibi dizilerle tanınırlık kazandı.
Şimdilerde kırk iki yaşında olan Ceren Benderlioğlu'nun geniş ün kazanması ise Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle oldu. Güzel oyuncu aynı zamanda bu dizinin setinde tanıştığı Emir Benderlioğlu'yla iki bin on yılında nikah masasına oturdu. Ünlü çiftin bu evlilikten Nur adında bir kızları vardır. Kaan Turgut on dokuz Ağustos bin dokuz yüz seksen beş yılında İzmir'de dünyaya geldi. Tiyatro bölümü mezunu olan oyuncu iki bin yedi yılından beri kamera önündedir. Başarılı oyuncu Payitaht Abdülhamit, Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı gibi dönem dizilerinde yer almıştır. Bir dönem Pınar Deniz'le aşk yaşayan yakışıklı oyuncunun özel hayatına gelirsek, iki bin yirmi üç yılında sevgilisi Alara Turgut'la nikah masasına oturdu. Bir yıl sonra ise çiftin kızları Leyla dünyaya geldi. Dizinin rüyası Demet Özdemir. Yalnız Türkiye'de değil, yurt dışında da büyük hayran kitlesi olan yetenekli oyuncu, yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında Bulgaristan göçmeni bir ailenin üçüncü çocuğu olarak Kocaeli'de dünyaya geldi. Demet ilk olarak rol aldığı Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle tanınırlık kazandı. Daha sonra Çilek Kokusu, Erkenci Kuş dizileriyle geniş hayran kitlesi edindi ve ünü yurt dışına kadar uzandı. Doğduğun Ev Kaderindir, Adım Farah da oyuncunun rol aldığı başarılı dizilerdendir. Özel hayatıyla hep dikkat merkezinde olan Özdemir, iki bin yirmi iki yılında şarkıcı Oğuzhan Koç'la nikah masasına oturmuştu. Ünlü çiftin evlilikleri ne yazık ki sadece bir yıl sürdü. Güzel oyuncu şimdilerde ise daha önce Aleyna Tilki ile yaşadığı beraberlikle gündeme gelen iş insanı Kadir Güneş'le aşk yaşıyor.
Dizinin eşrefi Çağatay Ulusoy. Rol aldığı her dizide hayat verdiği karakterlerle akıllarda unutulmaz yer edinen oyuncu, ilk olarak iki bin on yılında Best Model of Turkey birincisi olarak hayatımıza dahil oldu. Daha sonra oyunculuğa yönelen Çağatay, Adını Feriha Koydum dizisiyle ilk başrol deneyimini yaşadı ve bu diziyle de geniş ün kazandı. Yakışıklılığıyla da genç kızların hayran olduğu bir isim haline gelen oyuncu, Medcezir dizisindeki rolüyle bu ününü devam ettirdi. Daha sonra İçeride ve Gaddar dizileriyle başarılı performans sergileyen oyuncu, aynı zamanda dijital platformlarda yayınlanan Hakan Muhafız, Kübra, Terzi gibi dizilerle izleyici karşısına geçti. Özel hayatını gözlerden uzak yaşayan Çağatay, uzun bir süredir içeride setinde tanıştığı Duygu Sarışın'la aşk yaşıyordu. Şimdilerde otuz beş yaşında olan Ulusoy, ilişkisi biter bitmez kendisi gibi oyuncu olan Aslıhan Malbora ile yeni bir aşka yelken açtı. Büşra Develi. Uzun süredir ekranlardan uzak olan oyuncu, dizide Çiğdem karakterine hayat veriyor. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan bir İzmit doğumlu olan Büşra, ilk olarak Tatlı Küçük Yalancılar dizisiyle kameralar karşısına geçti. Başarılı oyuncu bu dizide tanıştığı Burak Deniz'le yaşadığı aşkla çok konuşulmuştu. Güzel oyuncu en son bir mekan çıkışı yeni sevgilisiyle görüntülenmiş. Sevgilisi oyuncuyla birlikte görüntü vermemek için apar topar kaçar gibi yanından uzaklaşmıştı.
Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirine yakıştırdınız? Yorumlarda dizi ve oyuncularla ilgili fikirlerinizi yazmayı unutmayın.